bin yirmi dokuz Gaye. Tekamülden gaye, tekamüle sevk olunan değerlerin değerlenerek halk olunanlardan meydana gelen varlığı idrak etmeleri, daha doğrusu bu varlığı idrak ede ede şuur ve liyakatleri oranında yükselmeleridir. Tekamüle sevk olunan varlıklar için tekamülün sonu, hududu yoktur. Onlar yükselirler, yükseldikçe de müstakil bir varlık zannettikleri varlıklarının daha büyük bir varlığın cüzü olduğunu idrak ederler. İdrak oranında varlık büyür. Varlık büyüdükçe tabi olduğu varlığı işgal eder, o büyüklüğe erişir, tabi olduğu varlığın da tabi olduğu ve içerisinde geliştiği bir varlık mevcuttur. Tekamül eden, tesir alanını genişleten her varlığın önünde tekamül edebilmek imkanları vardır. Varlıklar tekamül ede ede Tanrı'nın ilk halk ettiği üç değerden hasıl olmuş varlığı sarar, o varlığın manevi alanı içerisinde genişler. Böylelikle tekamüle sevk olunan değerler arasındaki fark azalır. Değer, değerler haline gelir. Her değerse değerlerden hasıl olmuş varlıklar ihtiva eder. Her değer birçok müstakil hareket edebilen değerlere malik olabilir. Her değerdeki manevi zerrelere benzetilebilecek değerler de şuurludurlar. Tekamüle sevk olunan varlık halindeki bir değer, bir, Tanrı'nın yardımlarını melekler vasıtasıyla alan, tekamüle yardımcı değerlerle irtibatı olan bir varlıktır. iki. Her varlık halinde tekamül eden değerse A. Varlığa tabi varlık halindeki değerleri, B. Varlığın tabi olduğu varlığın manevi derinliklerini idrak ederek tekamül eder. Görülüyor ki tekamüldeki varlıklar bir, varlıklarına tabi olan varlıkları başka bir deyişle kendi tesir alanlarını, iki, kendilerinin içinde bulundukları tesir alanını idrak ederek tekamül eder. Ayrı yönlerde gözüken bu iki yolsa birbirinin aynıdır. Tekamüle sevk olunan bir değer için en yüksek tekamül safhası değer halindeki büyüklüğünü idrak edebilmekle başlar. Bu onun artık meleklere ve robot değerlere ihtiyacı olmadan tekamül edebilme imkanlarını kazanmış olması demektir. Bu onun evvela Tanrı tarafından halk olunan en yüksek vasfını idrak etmiş bulunması ve idrakle, şuurla tekamüle yardımcı değerlere ve bu değerlerle birleşerek varlık haline gelen tekamüle sevk olunan değerlere hakim olması demektir.
İşte biz bu kitapta mutlak nizama uyan yolu takip ettik. Önce analiz metoduyla başladık. Sentezi anlattık. Varlığı değerlere ayırdık. Değerleri varlık yaptık ve varlığın değer olduğunu idrak etmesiyle en yüksek tekamül safhasına nasıl eriştiğini anlattık. bin otuz. Müteassıp. Mutasip insanlar sırası ve zamanı geldiği halde yapılması lazım geleni yapamayanlara benzer. Tıpkı yaz gelince sırtındaki paltoyu çıkaramayanlar gibi. bin otuz bir. Vazifeli ve bilgiler. Tekamül yerlerine mutlak nizam icaplarına göre zamanı gelince vazifeliler gönderilir. Vazifeli getirdiği bilgileri zamanı geldikçe hatırlar, yazar veya söyler. Bu bilgiler Tanrı tarafından korunan bilgilerdir. bin otuz iki. Hayatlar. Hayatlar asıl hayatın içerisinde biraz durulup geçilen duraklara benzer. Bunlar asıl hayatı safa safa gösteren tekamül ettirici tesirlerdir. bin otuz üç. Namus. Her insan namussuzluğu kendi dışında arar. Her şahsın fenalıkları dışarıda aradığı bir toplumda iftira ve yalan revaçtadır. bin otuz dört. Yollar. Yollar, insanların kanındaki bağımsız canlıların dolaştığı damarlara benzer. bin otuz beş. Külün cüzleri. Vücutlar vücutta birleşir. Her vücutsa birçok vücutlar ihtiva eder. Bir insan vücudu düşününüz. Bu vücuttaki hücreleri de o insanın vücudunda sınırlı bir serbestliğe sahip varlıklar halinde tasavvur etmeye çalışınız. Bunlar hareket edebilen, hissedebilen, düşünebilen varlıklar olsun. Bunlardan her biri bağımsız bir şuura maliktir. Yine bunlardan her biri kendini bağımsız hissedebilir. Çünkü her bir varlık civarındaki varlıklardan farklı yaşamak imkanlarına sahiptir. Fakat bu varlıklardan hiçbiri meydana getirdikleri ve tabi oldukları büyük varlığın imkanlarına malik değildirler. bir. Dünyadaki varlıklar kendi tesir alanları içerisinde varlıklarını diğer varlıklardan ayrı zanneder. iki. Dünyadaki her varlık daha büyük bir varlığın cüzüdür ve daha ufak varlıklar ihtiva eder. üç. Dünyadaki bütün varlıklar tesir alanlarının gücü oranında varlıklarını tezahür ettirir.
Birçok varlık ihtiva eden bir varlık düşünün. Bu varlığın varlığındaki, yani tesir alanı içerisindeki diğer varlıklar da kendi tesir alanları içerisinde bağımsız olarak hareket edebilmek ve düşünebilmek imkanlarına malik bulunsunlar. Bu küçük varlıklardan birinin ölmesi, büyük varlığın ölmesi, mahvolması demek değildir. Büyük varlıktaki herhangi bir küçük varlığın ölmesi demek, onu küçük varlık olarak tezahür ettiren tesirin belirli bir robot üzerinden kalkması demek. Mesela bir insanın ölmesi demek, o insanın ruhunun tesirlerinin beden denilen robot üzerinden uzaklaşması demektir. Her tesir alanı tesir alanları ihtiva eder. Üç ana unsurdan meydana gelmiş olan varlıklar tekamül ederlerken her varlık bir tesir alanına maliktir. Ve bu tesir alanının genişlemesi onu bir üst varlık haline getirir. Mesela bir bedendeki tırnağa bağımsız ve tekamül edebilen bir varlık addediniz. Bu varlığın parmak olduğunu idrak edebilmesi için bilgisinin ve tesir alanının parmağınkine eşit olması gerekir. Keza parmak da el olduğunu ancak tesir alanını elinki kadar genişletirse idrak edebilir. Mutlak nizama göre bazı şablonlar vardır. Tırnak, parmak ve el misali şablonlar. Teker teker düşünülen varlıklar değerlendikçe otomatik olarak bu şablonlardan herhangi birine uyan bir tesir alanına malik olurlar. Tesir alanlarını şablonlar halinde tezahür ettiren robotlardır. Dünyada ise bu robotlardan maddenin meydana getirdiği şablonlardan yararlanılır. Her ruh tekamül ihtiyacını karşılayacak maddeden bir kalıba bürünür. Mesela insanlık seviyesindeki bir ruh kedi halinde olamaz. Şayet o yaydığı tesirlerle tesir alanındaki robotları bir kedi halinde teksif etmek, yoğunlaştırmak, sıklaştırmak, koyulaştırmak istese bile mutlak nizamı tatbik eden idareci varlıklar buna mani olurlar. Dünyada her varlık kendisini tesir alanından ibaret sayar demiştik. Varlıklar tesir alanları içerisindeki diğer varlıkların da bağımsız birer tesir alanları olduğunu bilmezler. Şuurlu imana kadar dünyadaki varlıkların en tekamül etmiş olanı insan, ancak kendi varlığının daha büyük bir varlığın cüzü olduğunu biraz olsun hissedebilmişti. Fakat varlığında birçok bağımsız tesir alanları olan varlıkların bulunduğunu hissedememişti.
Böyle olduğu için de bir insan ancak bedeni cansız hale gelince bedende bir ölüm olduğu düşünüldü. Halbuki o bedende her an birçok varlıklar ölmekte ve doğmaktadır. Şayet onlar da insan gibi düşünmek imkanlarına malik olsalardı, her ölen varlık kendini tabi olduğu insan bedeninden ayrı olarak düşünecek, böyle olduğu için de öldükten sonra tabi olduğu esas bedenin yaşadığını idrak etmeyecekti. Çünkü her tabi olan varlığın varlığı bağımsız olarak düşünülebilir. Şimdi de daha büyük bir varlığa tabi olan bir varlık ölünce ne oluyor onu düşünelim. bir. Bir varlığın ahirete intikal etmesi demek, o varlığın robotla olan bağlarının kopması demektir. iki. Bir varlık ahirete intikal ederse, ona tabi olan varlıklar da kısa bir zaman içerisinde ahirete intikal eder. Bir varlığın ahirete intikal etmiş olması demek, o varlığın tabi olduğu büyük varlığın ahirete intikal etmesi demek değildir. Keza büyük varlıklardan mesela insan kendisine tabi olan tekamül eden bir varlığın karşılaştığı hadiselerden otomatik olarak haberdar olur. Bunu kendi yaşadığı bir hadise addeder. Mesela eli kesilen bir insan elim kesildi der fakat oradaki binlerce canlının cansız hale geçtiğini düşünemez. Fakat üstün varlıklar bunu bilir ve bildikleri için de kendi tesir alanlarında vuku'a gelen hadiseleri iki yönden tetkik eder. bir. Kül halinde hadiseyi yaşayan varlığı kendinden addederek. iki. Cüz halinde tesir alanlarındaki varlığı bağımsız bir varlık olarak düşünerek. Bir de bunun üçüncüsü vardır. O da üç. Kül halindeki varlık cüzü olan bir varlıkta vuku'a gelen hadiseyi A. O varlığı kendine tabi bir varlık olarak düşünerek, B. O varlığı kendinden ayrı bir varlık olarak düşünerek, C. Kendisini de daha üstün bir varlığa tabi bir varlık olarak görerek hadiseyi bu üç esas üzerinde tetkik eder. Çünkü bütün hadiseler ve o hadiseleri yaşayan varlıklar bu üç açıdan tetkik edilebilirler. Fakat insanlar şimdiye kadar hadiseleri sadece bir yönden ve pek az bir şuurla sübjektif olarak tetkik edebilmişlerdir. Günümüze kadar yapılan tetkiklerde insanlar daima kendilerine tabi varlıkların yaşadıkları hadiseleri kendi yaşadıkları hadiseler olarak tetkik etmişlerdir. Tıpkı eli kesilenin elim kesildi demesi gibi. İşte şuurlu iman insanlara hadiseleri üç yönden tetkik edebilmek imkanlarını verecektir. Hiç şüphesiz ki hadiseleri birçok yönlerden tetkik edebilen varlıklar mevcuttur.
Varlıklar kendi tesir alanları içerisindeki varlıkları idrak edip tanıyarak da tekamül eder. Bir varlığın kendi tesir alanını şuurlandırması demek, tesir alanını genişletmesi demektir. Varlıklar tesir alanlarını genişletmekle tesir alanlarındaki varlıkları daha iyi tanımak imkanlarını kazanır. Varlıklar tesir alanlarını mevcut tesir alanlarını idrak ederek genişlerler. bin otuz altı. Tekamül eden kristal top. Tanrı'nın ilk olarak halk ettiği üç esas değerden var ettiği varlık, kristal bir topa benzetilebilir. Bu topu tekamüle sevk edişi, onu fırlatıp kırarak ufak ufak kristal parçalara ayırması gibidir. Top üç esastan var edilmiştir. Fırlatılıp kırılan ve toz haline gelen bir kristal zerrecik halindeki varlık tekamüle sevk edilmiştir. Her zerre ise üç esas ana unsuru ihtiva eder ve tekamül edebilmek, şuurlanabilmek, değerlenebilmek imkanlarına maliktir. Her zerre şuurlanarak, değerlenerek daha büyük zerre olduğunu idrak ederek daha büyük zerreler haline gelir. Bir zerrenin kristal top olduğunu idrak edecek seviyeye yükselmesi, onun kristal top olması, o değere erişmesi demektir. Bu ise tekamülün sonu demek değildir. Kristal top da tekamül eder. Kristal topun evvela zerreler haline gelmesi, sonradan her zerrenin bağımsız olarak tekamül ederek daha büyük zerreler olduklarını idrak ederek yükselebilmeleri ve her zerrenin kristal top olduğunu idrak seviyesine yükselebilmesi demek, robotlu olarak tekamül eden varlıklardan her birinin liyakat göstererek yine robotların yardımı ile kristal topluk seviyesine yükselmesi demektir. Bu yüksek halin dünya realitesine uygun izahı şöyledir. bir. Analiz metoduna göre izah. İlk halk olunanlardan meydana gelen varlık kristal bir topa benzer. Tekamül gayesiyle bu top fırlatılmış ve zerreler halinde parçalanmıştır. Ayrı ayrı düşünülebilen her zerre ise bir varlıktır. Varlık olduğu için de üç esas hassayı ihtiva eder. Üç esas hassadan meydana gelen zerreler teker teker tekamül ederlerken birbirleriyle olan münasebet ve bağlarını da muhafaza ederler. Oluştan her zerre kristal topta aynı değer ve imkanlara maliktir. Her zerre tekamülü için lüzumlu olan yardımları alır ve tekamülünü temin edecek hadiselerle karşılaşır. Mesela insan herhangi bir hayvana göre daha büyük bir zerre olduğunu idrak edebilmiş bir varlıktır. Bir hayvan ise bir bitkiden daha fazla yol alabilmiştir.
Yine analiz metoduna göre varlıklar da bu metoda tabi tutularak izah edilebilir. Her varlık topun değerini idrak yolunda ilerleyerek manen değerlenir ve her zerresi üç ana unsuru ihtiva eder. iki. Sentez metoduna göre izah. Analiz metoduna göre izah ederken zerrelere ayrıldığından bahsettiğimiz bu topun her zerresi mutlak nizam şartlarına uygun olarak birbirleriyle ilgilidir ve her zerre diğerini, dolayısıyla kristal topu idrak ede ede tekamül edebilir. Her zerre kristal top olabilir. Her zerrenin kristal top oluşu evvela atıldığından ve parçalara ayrıldığından bahsettiğimiz topun her zerresinin bağımsız bir top haline gelmesi olarak izah edilebileceği gibi, her zerrenin top olduğunu idrak etmesiyle aynı olduklarının idrakı şeklinde de izah olunabilir. Bu iki izah da doğru ve lüzumludur. Çünkü her zerre tekamül ederek top olduğunu idrak edebilmek imkanlarına sahiptir. Bu her zerrenin ileride top olduğunu idrak edebileceği anlamına gelir. Her zerrenin ayrı ayrı top olduklarını idrak imkanlarına sahip oluşuysa zerrelerin toplar halinde ayrı ayrı düşünülebilmeleri imkanını hazırlar. Bu ise analiz metoduna uygun bir izahtır. Kristal top öyle bir toptur ki onun her zerresi bağımsızca tekamül edebilir ve sonuçta kristal top olduğunu idrak edebilir. Bu bilgi topun toplar, toplarınsa top halinde izah edilebileceğini anlatan bir bilgidir.